Çünkü bu kararı değerlendirmesini rica edeceğim. Sayın Salim Şen, bir kere daha merhaba.
Ha, merhaba Ülkü Çoban.
Çok teşekkür ediyorum. Bir kere daha bizimlesiniz. Ee, Sayın Salim Şen, Adalet Bakanı ne söylediyse on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi de onu uyguluyor gibi görünüyor. Adalet Bakanı gerekçeli kararı beklememiz lazım demişti dün. E bugün on üçüncü Ağır Ceza durdu durdu dedi ki gerekçeli kararı bekliyoruz.
E, yani biraz önce yayından ayrılırken hani e, çok umut var değilim ama inşallah haksız çıkarım, beni yanıltır e, on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi demiştim. E, yani yanılmadığımı görüyoruz. E, hakikaten e, üzüntü verici bir şey, gelişme bu yine. E, yani on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi Adalet Bakanı'nın talimatı doğrultusunda hareket ettiğini gösterdi. Yani yine siyasetin emrinden kurtulamadılar. Siyasetin boyunduruğu altında bir yargı düzeni işlemeye devam ediyor. Şimdi bu çok hakikaten e, hukuk adına da üzüntü verici bir karar. E, biraz önceki yine bölümde e, hatırlarsanız Adalet Bakanı'nın yani Anayasa Mahkemesi kararının gerekçesini bekleyeceğiz şeklindeki görüşünün bir hukuk cehaleti olduğunu söylemiştim.
Hı hı. Evet, evet.
E, e, bu ülkenin Adalet Bakanı yani üstelik hukukçu kimliğiyle bu kadar cahil bir açıklamada bulunamaz. Bu vahim bir durum. Yani bir Adalet Bakanı'nın bu kadar hukuktan uzak kalması ya da bile bile siyasi bir takım saiklerle siya, e, yargıyı da siyasetin emrine adeta sokarak böyle yargı kararlarını siyasi çıkar doğrultusunda yorumlayarak bu tarz açıklamalar yapması vahim ve utanılacak bir şey. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesini açıp okumasını tavsiye ediyorum ben Adalet Bakanı'na. Bakın orada çok açık yazar. Eğer bilmiyorsa da açıklayalım kendisine, öğrensin.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi kararları sadece iptal hükümleri gerekçeleri ile açıklanır. Yani iptal kararları gerekçeleri açıklandıktan sonra uygulanır.
Evet.
Ben bakana bir kez daha söyleyeyim. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesinin birinci fıkrasına göre Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları gerekçesi açıklandığı zaman ancak uygulanır. İptal kararları nedir? Kanunların, kanun hükmünde kararnamelerin ya da meclis iç tüzük değişikliklerinin anayasaya uygunluğu açısından denetlenip aykırı ise iptaline ilişkin hükümlerdir.
Hı hı. Evet.
Hak ihlali kararları, bireysel müracaat sonucu verilen kararlar iptal kararları değildir. Ve bunlar gerekçeleri açıklanması zorunlu kararlar değildir.
Hı hı.
Hak ihlali kararı verildiği an icra edilir.
Yani gerekçesini bekleyeceğiz, topu taca atmaktan, ben bu kararı örtülü olarak tanımıyorum demekten, anayasayı tekrar ihlal ediyorum açıklaması yapmaktan öte bir anlamı olmayan bir izahtır. Şimdi hak ihlali kararı verdiği an Anayasa Mahkemesi, o ihlal kararının yerine getirmediğiniz her dakika, her saniye, şu an, yani nefes aldığınız her an hak ihlali sürüyor demektir.
Evet.
Adalet Bakanı'nın görevi gerekçeyi beklemek gibi çok böyle absürt bir hukuki açıklama olmayan bir beyanatta bulunmak değil, bu ihlalin ortadan kaldırılması için gerekli düzeni sağlamaktır. Yani Adalet Bakanı, ya bu ülkenin Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı, anayasaya açıkça aykırı davranan bu hakimlerin, bu mahkemelerin disiplin amiri, disiplin soruşturmasını yapması gereken kişi, o anayasaya aykırı bir hüküm verin diye adeta teşvik ve telkinde bulunuyor. Bu çok vahim bir gelişme. Yani sabahleyin e, Fethi Yıldız'ın açıklamasından bir farkı yok bunun. Hangi gerekçe kardeşim, ne gerekçesi? Anayasa Mahkemesi bir karar vermiş. Bir, infazı süratle durdur diyor. İki, derhal tahliye et diyor. Üç, bu yargılamayı milletvekili olması dolayısıyla durdur diyor. Hakkındaki yargılamada durma kararı ver diyor. Sana gerekçemi bekle, gerekçemdeki şu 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 açıklamalarıma göre bir karar ver demiyor.
Hı hı.
Ne yapacaksınız gerekçeyi öğrendiğinizde? Yani ne yapacaksınız? Anayasa Mahkemesi hangi gerekçeyle diyelim ki hak ihlali kararı verdi? O gerekçenin uygunluğunu mu denetleyeceksiniz? Vay efendim, şu gerekçenin şu bölümü çok aklımıza yatmıyor, şu bölümü bize göre uygun değil deyip kararı mı ortadan kaldıracaksınız? on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi ve Adalet Bakanı çıksın anlatsın. O gerekçenin bu kararda ne işe yarayacağını, o gerekçeye göre nasıl bir tavır alacaklarını açıklasınlar bakalım.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Anayasa Mahkemesi, önceki yayında da söyledim, dün verdiği kararla aslında hukukun ölüm ilanını verdi. O bir ölüm ilanı idi. Acı bir durum. Ya bir Anayasa Mahkemesi, dünyanın hiçbir yerinde bir yüksek mahkeme, anayasaya göre kararları uygulanmak zorunda olan, herkesi bağlayan bir mahkeme kararında şöyle bir hüküm kuruyorsa, bir önceki hak ihlali kararım anayasaya rağmen icra edilmedi.
Hı hı.
Şimdi bari icra edin gibi anlaşılabilecek, yani ikinci kez ikaz ediyorum bunu bari uygulayın gibi bir karar veriyorsa bu hukuk öldü demektir.
Böyle bir karar verilmez.
Evet. Evet.
Ben hak ihlali kararı verdim. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyiş usullerine ilişkin kanunun ellinci maddesi gereği bu kararın infazı için, yerine getirilmesi için gönderdiği mahkeme bunu yapmak zorundadır. Bunu yapmayana bir kez daha ikaz edip ne olur yap şeklinde adeta ısrara giren bir karar olmaz. Şu olur. Arkadaş sen anayasaya aykırı davranıyorsun, sen suç işledin, sen bir soruşturmanın ancak faili olursun.
Evet.
Nasıl olacak şimdi? Nasıl olacak? altı gün sonra, yedi gün sonra Anayasa Mahkemesi gerekçesini yayınlayacak.
Tabii.
E, on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi söylediğim gibi mi davranacak? Ben gerekçeyi bir gördüm, uygun bulmadım. E, bunu kabul etmiyorum, uymuyorum mu diyecek. Nasıl olacak bu iş? Ya da uymuyorum dediğinde ne yapacağız biz?
Evet.
Bu ülke ne yapacak? Nasıl bir hukuk düzeni bu? Neyi öngörüyoruz biz? Kim izah edecek bunu? Bakan ne diyecek buna? Erdoğan ne diyecek buna? Ya yeter artık yani bu hukuktan, bu ülkenin düzeni, hukuk düzeninden, bu ülkedeki hukukun üstünlüğünden ya artık elinizi eteğinizi çekin kardeşim. Çekin ya. Hakikaten çekin. Bakın anayasaya, kurallara, kanuna, hukuka aykırı karar vermek suçtur. Anayasa ihlalidir. Anayasal düzene karşı bir eylemdir. Bizim tepkimiz, çığlığımız, isteğimiz, talebimiz sadece hukukun uygulanması.
Evet.
Şimdi bunu uygulamıyorsanız ki bunu hukuk eliyle yapıyorsanız, bunu bir mahkeme yapıyorsa, bunu Yargıtay yapıyorsa bu ülke için beka sorunu bir güvenlik sorununa dönüşmüşler demektir.
Sayın Şa- Salim Şen.
Yani böyle suda, sade suya tirit açıklamalarla, kınamalarla efendim işte uygulanmasını bekliyoruz. Ya yargı kendi içerisinde bir karar verecek. Efendim işte bir yorum çatışması, içtihat farklılığı gibi böyle açıklamalarla geçiştirilemez bu sorun ve bu kriz giderek derinleşiyor.
Hı hı.
Ya temel bir sorun var Ülkü Çoban. Biz anayasal bir devlet miyiz, değil miyiz? Bu ülkede hukuk var mı, yok mu? Bu ülke bir hukuk devleti mi, bir kabile devleti mi? Bu ülke hukukun işleyeceği, herkesin hukuk güvencesi altında yaşayacağı bir ülke mi olacak? Yoksa bu ucube rejimle isteyenin dilediği kararı kabul edip dilediğini etmediği, güçlünün istediği kuralı dayattığı, diğerlerinin mağduriyetlerine devam edebileceği, hiçbir şeyi öngöremeyeceğimiz bir kabile devleti mi olacak?
Evet. Endişe, endişe artıyor e, Sayın Salim Şen.
Bu hakikaten yeter artık.
Kişisel olarak söyleyeyim, benim endişem şu bağlamda e, gerekçeli kararı bekleyeceklerini söyleyince on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi artıyor. Şimdi Adalet Bakanı diyor ki gerekçeli kararın yayımlanması lazım dedi. on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi aynısını söyledi. Siz Anayasa yüz elli üçüncü maddeyi anlattınız. Böyle bir şeye gerek yok ama Adalet Bakanı söyledikten sonra aynen uyguluyor on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi. E şimdi...
Bakın gerek yok demiyorum.
Hı hı.
Şimdi gerek yok başka bir şey. Yani gerek yok, bunu ya görmeseniz olur değil.
Hı.
Burada ya yasal bir zorunluluk var.
Heh.
Bir takdir alanı değil bu.
Evet.
Yani bir mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını, doğruluğunu, eğriliğini, uygunluğunu, uygun olmadığını denetleyebilecek bu alanda takdir hakkına sahip değil. Ne siyaset, ne bakan, ne cumhurbaşkanı, ne meclis, ne on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi, ne Yargıtay.
Evet. Hı hı.
Hiç kimse ama hiç kimse bu kararın uygunluğunu, yerindeliğini denetleme hak ve yetkisine sahip değil. Anayasa yüz elli üçe altıyı bir daha açsın, Adalet Bakanı okusun.
Hı hı.
Bu, bu sarayın baş hukuk danışmanları var ya, kerameti kendinden menkul, uçun açsın okusun. Ya bu hukukun L yüz biri ya. Ya başlangıç ilkeleri bu ya, alfabesi bu ya.
Hı hı.
Ya bunu bilmeyeni hukuk fakültesine sınıf geçirmezler ya. Öğrenci olamaz.
Evet.
Bırakın bakan olmayı, bırakın e, müşavir olmayı, bırakın danışman olmayı, ağır ceza reisi olmayı. Ya hukuk fakültesinde öğrenci olamaz.
Evet.
Anayasa yüz elli üç altı diyor ki bu karar bütün devleti, yasama, yürütme, yargı organlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar, bağlar kardeşim.
Hı hı.
Bağlayabilir değil. Uyabilirsin, uyamazsın değil.
Evet.
Kabul etmeyebilirsin, eleştirebilirsin, içine sinmeyebilir. Senin anlayışına ters gelebilir. Bunların hiçbir önemi yok. Uygulamak zorundasın. Ne gerekçesi? Neye bakacaksın? Böyle bir yetkin yok. Ya birisi kendisini çıkar, Erdoğan ben hakemim der. Bu konuda hakemmiş.
Hı hı.
Hangi yetkiyi, hangi anayasanın hangi hükmünden alıyorsun bu yetkiyi? Nerede yazıyor iki yargı organı arasındaki bu tarz olaylarda hakem olma yetkisini hangi madde veriyorsan? Anayasa altı diyor ki hiç kimse, hiçbir organ, hiç kişi, hiçbir kişi kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Eğer bunu kullanıyorsa yetki gaspı, fonksiyon gaspı demektir. Yani darbe demektir, darbe.
Hı.
Biz darbeleri ne diye açıklıyoruz?
Evet.
Anayasada var olmayan, hukuki meşruiyeti olmayan bir yetki kullanmak.
Hı hı.
Bir devlet yetkisini hukuka aykırı olarak ele geçirip kullanmak. Bunu Cumhurbaşkanı da yapıyorsa darbedir, meclis de yapıyorsa darbedir, yargı da yapıyorsa darbedir, ordu da yapıyorsa darbedir, ben de yapıyorsam darbedir. Ne hakemi?
Evet.
Anayasa yüz dört Cumhurbaşkanı'na bir görev veriyor. Diyor ki kardeşim senin en acil önemli görevin anayasanın uygulanmasını sağlamak. Açsınlar okusunlar.
Ee, Sayın Salim Şen.
Şimdi o orada duruyor. Ben diyor hakemim diyor.
Evet.
Ya öbürü çıkıyor gerekçeyi bekleyeceğiz diyor. Öbürü gidiyor ben bunu beğenmedim diyor. Ya bu nasıl kakafoni ya? Bu nasıl kaotik bir düzen?
Peki şimdi endişe artıyor derken e, tamam, Adalet Bakanı söyledi. Şu an on üçüncü Ağır Ceza uyguluyor. M H P'li Fethi Yıldız daha önce yargısal aktivizm ve aktivizm vesaireyle çıkışlarda bulunan isimler de olmuştu. Biliyorsunuz Can Atalay konusu ve Anayasa Mahkemesi üzerinden. Şimdi e, Yargıtay ve A Y M arasındaki bu meseleyi halletmemiz lazım demişti dün M H P'li isim. Şimdi benim endişem şu: konu tekrar Yargıtay'a havale edilip Yargıtay ve A Y M arasında bir mesele olduğunu ve halletmeleri gerektiğini söylüyorlar ya, oraya getirilmeye çalışılır mı?
Zaten oraya getirilmeye çalışılıyor. Yani şunu yapmaya çalışıyorlar. Sanki iki organ arasında, yani Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasında bir yetki çatışması var.
Hı hı.
Sanki bu bir usulü bir e, ihtilaf. Dolayısıyla bu bir içtihat farklılığı, sıradan bir hadise. Efendim işte birisi hakem olarak devreye gireyim ben bunu düzelteyim. Öbürü de efendim biz bir düzenlemeler yapalım, bu yorum farkını, içtihat farklılığını giderelim gibi bir algı ile, bir algı operasyonu ile halkın üzerinde böyle olumsuz bir e, anlam kazandırmaya çalışıyorlar ki buradan hareketle Anayasa Mahkemesi'ni etkisizleştirip anayasa üzerinde diledikleri gibi bir tasarruf alanı oluşturacakları geniş bir kendilerine alan açmaya çalışıyorlar. Ana, ya onu yapmıyorlar mı? Anayasa Mahkemesi ya Kandil'e yakın olarak ilan edilmedi mi?
Evet.
Anayasa Mahkemesi terörist ilan edildi. Anayasa Mahkemesi hain ilan edildi. Efendim verdiği hak ihlali kararlarıyla, iptal kararlarıyla niye? E siyasetin alanını daralttı. Siyasetin keyfi alanını daralttı. Yani senin anayasaya aykırı, hukuka aykırı, keyfi bütün uygulamalarını, bütün hemen ben yaparım oldu mantığıyla bu ülkeye giydirmeye çalıştığın gömleği Anayasa Mahkemesi bütün eleştirilerimize rağmen yapısına, üyelerine, seçilme biçimlerine ilişkin bugüne kadarki bütün e, muhalefetimize rağmen, bütün bu muhalif şerhlerimize rağmen şu hali bile rahatsız ediyor.
Hı hı.
Çünkü bu iktidar, bu kişi tek kişinin e, iradesine bırakılmış bu keyfi yönetim anlayışı kendisinin iradesi üzerinde hiçbir iradeyi kabul etmiyor, istemiyor.
Bu özellikle şimdi alt taraf tamamen siyasallaşmış durumda. İşte Anayasa Mahkemesi tarafından verilen bir, bir elin parmaklarını geçmez bu azınlıktaki bu kararlar. Bunlar bile rahatsız ediyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsiyetinde tanımlanan bu rejim diyor ki milli irade demek bir kişi demektir. Milli irade bir kişinin üzerinde tecelli ediyor. Yani kim seçildi? Erdoğan. Erdoğan demek milli irade demektir. Erdoğan'ın iradesi milli iradedir. Onun iradesinin üzerinde bir irade olamaz. Onun iradesine karşı çıkmak milli iradeye karşı çıkmaktır. Dolayısıyla yargının görevi Erdoğan'ın iradesinin geçerliliğini korumaktır.
Evet. Şimdi ne olacak?
Şimdi öyle tanımlanmış bir yere, yere Anayasa Mahkemesi'nde getirmeye, itibarsızlaştırmaya ya da terbiye ederek istedikleri gibi karar veren bir organ haline sokmaya çalışıyorlar.
Dört gün. Hı hı.
Bu çok açık.
Evet. Dört gün, beş gün, altı gün, bir hafta Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı beklenecek. Böyle mi olacak şimdi?
Evet.
Böyle olacak.
Yani şimdi ne zaman yazacak? Diyelim ki bu gece yazdı. Yani ben e, şu anda Anayasa Mahkemesi'ne de çağrı yapmak lazım.
Hı hı.
Madem olay buraya kadar geldi, ya başka artık sizin de e, başka bir level'a yükselmeniz lazım yani. Sizin başka bir şeyler yapmanız lazım. Gerekçenizi hemen yazın kardeşim. Yarın sabah e, resmi gazetede yayınlansın. En kötüsü yarın yazın. Ama ondan sonra yapılacaklara da bir e, ışık tutun.
Hı hı.
Yani demin sorduğun soru çok önemli. Şimdi sormak lazım. Peki bundan sonra ne olacak?
Hı hı.
Yani üçüncü, beşinci, onuncu, yüzüncü karar mı verilecek?
Evet.
Bu süreç böyle mi sürecek hep? Birisi hak ihlal diyecek, öbürü kabul etmiyorum diyecek, öbürü direniyorum diyecek. Olmayan yetkiler kullanılacak. Can Atalay hala orada tutuklu, hala orada hüküm özlü bir şekilde kalacak. Ona da söyleyeyim, çok açık söylüyorum. Bakın çok açık söylüyorum. Bir insanın özgürlüğünü hukuka uygun, meşru kararlarla hukuk içerisinde yer alarak eğer bir kişinin özgürlüğünü elinden alıyorsanız o kişinin hukuki sıfatı ya tutukludur ya hükümlüdür.
Hı hı.
Hakkında kesinleşmiş hüküm yoksa tutukludur, kesinleşmiş hüküm varsa hükümlüdür. Ama bir kişiyi hukuka uygun olmayan, meşruiyeti bulunmayan, hukuka aykırı, şimdi olduğu gibi özgürlüğünden yoksun bırakıyorsanız o kişi rehindir ya da esirdir. Bu çok açık. Siyasi saiklerle bir kişi hürriyetinden yoksun bırakılıyorsa esirdir kardeşim. Rehindir.
Can Atalay'ın durumu yirmi beş Ekim'deki ilk ihlal kararından beri o günde bugün de tescil edildiği üzere Anayasa Mahkemesi'nce tutuklu ya da hükümlü değildir. O artık hukuksuz bir sürecin, siyasallaşmış bir yargı uygulamasının üzerinde tecelli ettiği bir esirdir. Siyasi bir rehindir.
Ve her geçen saniye, her geçen saniye Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali iki kere vermiş olduğu hak ihlali kararında Can Atalay'ın da hakkı ihlal edilmeye devam ediliyor.
Buna böyle bakacağız artık. Her saniye. Ve burada en büyük yük, bakın en büyük görev bu ülkede şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerine, yani milletvekillerine, o kalan beş yüz doksan dokuz milletvekiline ve bu ülkedeki bütün muhalif partilere, bütün demokratik muhalefete, bütün muhalif tabana düşüyor.
Hı hı.
Ama öncelikle siyasete. Yani artık benim yaptığımla benzer kınamalarla, açıklamalarla bunu telin eden, kabul etmiyoruz gibi durumu idare etmekten öte bir anlamı olmayan açıklamalarla milleti kandırmaya devam etmesinler kardeşim.
Hı hı.
Bundan daha vahim bir şey olamaz. Bu ülkede hukukun ölüm ilanı yapılmıştır. Bu ülkede bir milletvekili şu anda rehin gibi esir olarak tutulmaktadır. Dolayısıyla siyasete de, milletvekillerine de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de çok fazla görev düşmektedir.
Evet.
Bunun seslerini mi yükseltirler? Bunun için etkili, etkili, sonuç alıcı eylemler mi düzenlerler? Anayasanın otuz dördüncü maddesinde düzenlenen gösteri, toplantı haklarını mı kullanırlar? Toplumu bu konuda önderlik mi ederler? Ama ne yaparlarsa yapsınlar, şu hukuksuzluğun bu şekilde, bu sessizlikle, bu kınamalarla devam etmesi halinde bunda payları vardır diyeceğim. Onlara da sorumluluk bu saatten sonra aynı şekilde düşmekte.
Evet.
Yani artık yeni bir e, sayfa açmak gerekiyor. Bu bir beka, bu bir güvenlik sorunu bu ülke için. Hepimiz için. Öngörebiliyor musunuz Ülkü Çoban? Şimdi siz de, e, ne dedim? Yani hukuk devleti, gelişmiş bir demokrasi en temel özelliği hukuki öngörülebilirlik ilkesidir.
Evet.
Yani ben bilirim. Ya ben şöyle şöyle davrandığımda şu karşılığı alırım.
Hı hı.
Ya da şöyle şöyle yaptığımda böyle muamelelere maruz kalırım. Bunu bilirsiniz. Çünkü kurallar önceden konmuştur. Normatif bir devlet o normlara bir anlamlar yüklemiştir ve bu düzgünce herkes için eşit uygulanır. Adalet dediğimiz bu, eşitlik bu.
Yani herkes aynı hukuk kurallarına tabidir. Ki ama şu anda öyle mi işliyor? Şimdi bakın, bir anayasa var, bir kural var, kanun var, hükümler var, mahkemeler var, onların kararları var. E biz neyi konuşuyoruz burada ya?
Tabii.
Biz neyi konuşuyoruz ve uygulanmıyor? Şimdi nasıl öngöreceğiz biz? Yarın neler olabileceğini öngörebiliyor muyuz? Bu konuşmaktan, bu konuşmamdan dolayı benim başıma neler gelebileceğimi öngörebiliyor muyum?
Ne yazık ki.
Siz öngörebiliyor musunuz? Key, bir keyfi yönetimi, bir keyfi iktidar anlayışının ülkeyi karabasana çevirdiği bir durum bu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Anayasa Mahkemesi karar verir, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verir. Sen buna uymak zorundasın. Bunun gereğini yerine getirirsin. Ya da kuralı değiştirirsin kardeşim.
Evet.
Kuralı değiştirirsin. Anayasayı değiştir, o zaman saygı duyalım. Hem o anayasanın hükmü orada olacak, hem bu mahkeme kararları burada duracak. Hem o kararlar, o hükümler gereği uygulanması gerekecek. Hem bu taraftan birisi çıkacak, ben bunu kabul etmiyorum diyecek. O zaman herkes istemediği bir mahkeme kararına uymamakta özgür demektir. Yani on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi bir mahkeme üst mahkeme kararına uymamayı kendisinde hak görüyorsa, ben de on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin bir kararına uymamayı kendimde hak görürüm. Yargıtay'ın bana vereceği bir kararı kabul etmiyorum derim. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Ölçü ne burada?
Tabii. Anayasa değiştirmeye ya da yeni anayasaya konuyu ilk aşamada getirmişlerdi zaten. İlk hak ihlali kararından sonra belki bundan sonra yine oraya getirilebilir ki Yargıtay A Y M krizine dönüştürülmeye çalışılıyor gibi bir kere daha görünüyor olay. İlk bölümde ne konuştuysak aslında hemen iki saat sonra ilk aşamasıyla yaşamaya başladık galiba Sayın Salim Şen.
Maalesef yani hakikaten çok üzülüyorum. Hakikaten çok üzülüyorum. Yani şu söylediklerim hakikaten çok samimi duygularım. Ee, yani ben otuz yıl yaklaşık, belki de aştı. Yani ben ömrümü neredeyse bu ülkedeki hukuka adadım. Yani hakikaten hukukun üstünlüğüne, e, dürüst, adil bir hukuk düzenine, ya bunun oluşmasına ve bu her bozulduğunda ben oradaki mağdurun ya da e, failin her kim olursa olsun süjelerin ne kimliğine, ne etnik aidiyetlerine, ne inançlarına, ne düşüncelerine bakmadan sadece sadece hukuk mağduru olmaları dolayısıyla hukuku savundum.
Hı hı. Tabii.
Yani şimdi ve sürgit otuz küsur yıldır hala bunları konuşuyor olmak, hala böyle bir özlem içinde olmak, hala yani bu feveranlar yapmak, yani beni hakikaten çok üzüyor, çok yaralıyor. Ve hep şunu söylüyorum, bu ülkede hukukçu olup hukuk yorumu yapmak kadar zor bir şey yok. Yani ben hukukçu olarak utanıyorum ya bu gelişmelerden. Bu olanlardan ben utanıyorum. Hukukçu kimliğinden utanıyorum. Ama yani bu insanlar utanmıyor ya, ben hakikaten anlayabilmiş değilim.
Hakikaten anlayabilmiş değilim ama hep ben haklı çıkıyorum. Bir de böyle bir durum var. Ya bir de bir de şaşırın. Ya bir de bizi şaşırsın ya. Bir şaşıralım ya.
Değil mi? Değil mi?
Vallahi billahi. Çok.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Salim Şen. Kırmadınız. Ee, bu kararı da, gerekçeli kararın beklenmesi konusunu da değerlendirdiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Sevgili izleyenler, şimdi biz bu bölümü e, Salim Şen'i tekrar yayınımıza aldık. Zira